Bir tane ünlü bizden büyükçe bir ustaya gitmiş. Demiş ki sizi bana benzetiyorlar demiş.
Aa.
Ha evet.
Sen anlat onu.
Özgüvene bak.
Kötü anlatacağım ben belli ki.
Size bak. <laughs> Ben evet, sizi bana benzetiyorlar dedim.
Hı.
O da hayır tatlım beni sana tam
Seni bana
Evet.
tersine seni bana
benzetiyorlardır.
Yıllardır.
benzetiyorlardır yaptı böyle.
Of.
Israr etmeseydin.
Ben dedim ki evet yaşınızdan dolayıdır. <laughs>
Aman gittikçe şeye gitti.
Aa. Aa, soru çıkarmaya gelmiş bu.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Ama çok ayıp, ben tatlı tatlı gitmişim yanına, bana ukala ukala tepeden tepeden konuşuyor. Bence çok haklı bir davranış.
Ama seni ona
Kimdi o falan diye.
Ama o kadar da yaşça büyük değil yani o da.
benzetiyorlardı. Kim o kim?
Ya sizi hiç ilgilendirmiyor.
Artık söylememesi lazım abi.
Ya ne güzel tam araya sıkıştırıyordum, olmadı be.
Yani evet abi.
Artık söylememesi lazım. Hikayeyi anlattı çünkü. Bence
Olsun, bir şey
<laughs>
kavramlarda bağlı kalalım.
olmaz ya.
Dedikoduya girmesin.
Bir şey olmaz. Ayıp Aslı'nın olduğu için.
O ne dedi?
Evet.
<laughs> Rahat rahat
Evet.
Ondan ısrar ediyoruz.
söyleyebiliriz.
Son sözü sen mi söylemiş oldun? Bir şey diyemedi mi?
Evet, zaten böyle bir geçiş alanı gibi bir şeydi hani böyle.
Gitmiştir o zaten.
Ha.
Onu söyleyip gitmiştir.
Durağan bir anda değildik böyle.
Ben onu söyleyip koşarak ilerledim.
O buraya gidiyordu, ben buraya.
Onu kapıdan söylemiştir.
İltifat ettim, aşağılandım, aşağıladım gibi oldu.
Zaten ya.
O